Ee, ama Sukul'a ineceğim ben. Sukulu bak Toki'ye ineyim mi? Toki'lere ineyim ben. Direkt ana binayı işaretleyeyim. Evet, oradan şey de lootlarım. Okulu da lootlarım. bin beş yüz bin metrede atlıyorum ben daha çok. Tercihim bin metre. Çünkü şöyle şu şekilde inmek rahat oluyor. Dalarak iniyorum bin metrede. Bu da hızlı iniyor. Aslında yüz yirmi altı ile iniyor bekle. Ha şöyle daha iyi. Böyle yüz yetmiş ile iniyor. Tabi ekranı da tam ayarlayalım. Ha, aynen yetiştim. Adam geldi mi? Gelmemiş. Uçaktan başka bir şey görmüyorum. Ee, adam gelse iyi olurdu. Aa biri geldi, biri geldi. Dur bir. Nereye iniyor? Abi yetişemedim ya, adama bakacağım. İndi ya adam, indi bile. Ana binaya koşacağım direkt. Şu oyunu anam Freven var. Ay Freven var. Gördünüz mü? Bakın şu sağ kenarda Firavun var. Firavun hadi be silah. Oğlum bu nasıl bir hassasiyet? Hassasiyetime ne oldu lan benim? Ekran hareket etmiyor ya şu an. Bak bak bir, iki, üç, dört kere. Bir saniye ben şuradan bir... Abi silah bulsam da bir hassasiyet basabilsem. Ay hassasiyet ya. Konuşmayı unuttum. Ve adam geldi. Ben bu hassasiyetle bu adamı öldüreceğim. Ve silahla. Tabanca. S on iki K R. Çek S on iki K R'ı. Adam nerede? Gerçek mi daha doğrusu? Gelsin. Şu şekilde. Aslında bu kat tehlikeli. Ama bu hassasiyetime ne oldu ya? Şu an arkadaşlar hareket ettiremiyorum ekranı. Ve şu an çok kötü bir pozisyondayım. on beş kere parmağımı oynatıyorum. Yani şu an elimi gösterebilsem. Ya abicim kim <laughs> hassasiyetimle oynadı? Şu an adam yok aslında. Şuraya yatsam ayarlayabilirim. Ayak sesi bulursam. Hassasiyet. Şöyle. En çok kullanılan alandayım. Şimdi ayarlayamayacağım. Heh şöyle. Abi birisi hassasiyetimle oynamış. Bu sefer de fazla oldu.
Evet arkadaşlar. Şu yüz iyi. yüz nerede lan? Ha şöyle. yirmiye kim aldı lan? yirmide araya oynanmıyor ya. Ekranı bin üç yüz elli ikinci çevirişimde dönüyor yani. Bak üç yüz altmış döndürmek için elli iki kere parmağımı oynattım ya. Adam geldi S on iki K. Adam geliyorsan geliyor. Ama bot ya bu. Ayak seslerine bakılırsa bot diye düşünüyorum. Hadi bir göster de bot olup olmadığını anlayayım bari. Nesin sen, bot musun? Bak atlayacağım. Ya da ben basıyor muyum? Bu bot büyük ihtimal. Ölürsem çok pis sinirlenirim. Bir de pusucunun biriymiş. Bismillah. Destur. Bismillah. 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 S on iki K ile acımam. Şu silahı da biraz tutayım. Ayak sesi aldım. Şurada. Neredesin? Gördüm. Allah aşkına bir neredesin? İki saniye. Allah'ım. Atladı gerçek. Tamam gerçekmiş, bunu öğrendim, geri çık. Adam da üst katta benim arıyor. Ha, çatıya çıkacağım, bu gerçekmiş. Anan. Hayır. Ya hayır. Adam çatıya inmiş. Ya canım ne ya Allah aşkına. Lan iki, bir tane S on iki K yedi nasıl? Evet arkadaşlar, adam çatıdaymış. Nasıl çatıya geldi? Hiçbir fikrim yok. Aslında çatıya hiç kimse inmemişti. Bakayım. Bu üç bir numara. Ha. Uçak buradan geçiyor büyük ihtimal. Aa. Ama ben adamı aşağıda arıyorum. Burada çıktı ya. Her neyse bir el daha girelim hemen. E X yirmi bir yedim. Taç iki oldum. Ben astım da aslında. Aslan çok fena düştüm. Evet burada bir talihsizlik yaşadık. Ya böyle ölürsem çok sinirlenirim dedi. Adam aşağıda arıyor, üstte çıktı diye. Pusmuş orada bekliyor. Bu arada bir tane S on iki kar yedi yani. Ve adamın canı fullmuş demek ki. Her neyse bir daha başlayalım. Şu terlikleri çıkarayım. Terlikler <laughs> çok kötü duruyor.
Her neyse ben durduruyorum maçı. Uçağa geçince tekrar başlatırım. Görüşürüz. Evet, tekrardan merhaba. Ee, yine uça uçaktayım. Az önce çok saçma öldüm bak. O oyuna girdim. Hassasiyet zaten yirmideymiş. Siz de gördünüz. Oynayamadım hassasiyetle. Ondan direktman e, şey almıştım. Neydi? En çok kullanılana ben ay- ayar ayarladım. Şimdi Ponçik'i yeneceğim ve geç kalıyorum. Geç kalmadım. Ee, bir diğer maçta çok saçma öldüm. Adamı nerede arıyorduk? Nerede çıktı? Ses kas ama ses kasma da çim sesi ama ben ayırt etmedim ki. Birazcık daha bir de S on iki kar mermisini harcamasam bak adam mermimi aşağı atlayacaktı. Mermimin bittiğini görünce geri geldi. Adam geliyor. Dört takım mı? Evet arkadaşlar, nane yedimin ilk göstergesi. Oha dur bir lan, bunlar havada kaldı bak. Tamam. Bekle, ben bir silah bulursam çok iyi olur. Havada vurmayı deneyeceğim. Ha, adamlar göremiyor. Anam önüme inmişler. Evet arkadaşlar, nane yedimin belirtisi. Anam bismillah. Şahısta kalmışım. Bir silah. Önümde birisi var. Buggy ile geldi. Hay ben böyle. Evet arkadaşlar, nane yediğimin düşünceleri var şu an bende. Çek kardeşim çek. Adam biri. Anam. Hay ben böyle işin canıma bak ya. Hayır. Cana bak, iki baygın var ama gitmeyeceğim. Dört kişiler çünkü. Aha şey. Allah rızası için bir kit. Allah rızası için. Abiler. Aha bitti ya, benim kilimi çaldı ya. Galiba. Hayır. Sargı, vallahi sargı. Sağ ol Allah'ım. Kit olsa daha iyi olurdu. Ha ben iki baygın yapmadım mı ya orada? Hemen oraya bir bakacağım. Şu sargıyı bir basayım. Küçük spreyde de adamı geliyor. Girdi. Uzi'yi çek. Yan bina. Yan binadan görecek diye korkuyorum. Aa, yan binada gördüm. Atladı gel. Girdi iki kişiler.
Evet arkadaşlar, yani ben bir, bir bakalım. Takım arkadaşlarının birini kurtarmışlar, diğeri El Fatiha. Evet. Yani şu an çok Aaaa, delireceğim. Bir el daha girelim. Üçüncü elde tutar inşallah diye düşünüyorum. Ee, artık bir zahmet tutmasını istiyorum ya. Abi iki el girdim, ikisinde de tutmadı. Her neyse, bunları ekleyeceğim bu arada yani. Abicim ya dört kişi gelir mi atladığım yere? Ben niye orada salak, salak gibi durdum? Ben orada salak gibi durmasam belki balkonda pussam kafadan vurur. Bir de M dört de tek attı ha. Benim yeleğim var mıydı ki? Yeleğim varsa belki ama her neyse uçakta görüşürüz arkadaşlar. Du du du. Sukula iniş yapacak. Sukula iniş yapacak uçağımızda. Herkesin Sukula gelmemesi tavsiye edilir. Lütfen Sukula gelmeyiniz. Birazcık loot yapayım, öyle savaşalım. Evet arkadaşlar, üç el, ay iki el. Öldüm, bakalım bu el tutacak mı? Tutmazsa zaten videoyu bitiririm bu elden sonra. Yani üç maç oldu ve dokuz dakika oldu. Ee, Sukula şöyle iniş yapalım. İnşallah kimse gelmiyordur. Şöyle bir kuş bakışı. Yani havada buluttan başka ve uçaktan başka bir şey görmüyorum. İnşallah öyledir. Uçak var. Lan birazcık kaydırayım. Başka bir şey yok. Ya ben niye yine yetişemedim ya? Okula mı insem bu sefer? Okula ineceğim. bin metrede inmeyeceğim bir dahakine. sekiz yüzde ineceğim. Adam. Adam benden önce indi, silah. Gördüm adamı aşağıda. Şurada bir silah mı var? Evet. Tabancaymış. Vurabilir miyim? Yokmuş lan, o adam değil miydi ya? Bu arada ben şu an çok açım. Aha adam. Dedim. Bot. Koluma tövbe yarabbim. M dördün mermisini harcamayacağım. Abicim dürbün olsa var ya şu an adam öldüydü. Bir tane değdi, gördünüz mü? Açtım ya. Botu öldüremeyen adam diye dalga geçiyor ama.
Boşuna mermi harcamayacağım. Ondan dolayı böyle sıktım. Aslında ben direkt adam oradayken M yedi yüz. Ben tırstım bir ya. Evet arkadaşlar, az önce bota otuz mermi boşuna harcadım. Ee, öyle bir sprey attım ki mükemmel bir sprey. Hala dürbünüm yok. Spreyim çok iyiydi. Yani spreyimi puanlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir sprey gördünüz mü? Size bu spreyin e, hassasiyetini <laughs> vermeyi istiyorsanız tabii ki kimse istemeyecektir. Çünkü çok saçma bir hassasiyet. Abicim neden? Ama boşver, otuz mermi otuz mermidir. Bot ölmedim ya. <laughs> Bir de bot ölüyormuşum. Bot benden önce indi, bak onu hala anlamadım. Car doksan sekiz. Şunu işaretleyeyim, belki alırım. İşaretleyeyim mi? Ha, işaret. Belki alırım. Dur malzeme tarayayım ben. Şunu da bir lootlayayım. Aha lazer. Ve bir daha uzatılmış. Uah, bende uzatılmış yok mu bir tane? Şu ortada tarayacağım. Tara. Tara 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 tara. Aa dur bekle. Ben şunu bir dönüştürsem. Geri M dört vermesin. Çok bozulur. Groza çok iyi. Avuk şunu da M dördü de bir avuk versen çok sevinirim. dört x dört x. Ondan sonra ne var la? Kar doksan sekizi biliyorum. Bu her yer dört x kaynıyor. Kardeşim bu mermileri niye işaretlemiyorsun? Şunu da dönüştürsem. Allah rızası için avuk. Bak ne olur avuk. Evet. Ben M dördümü boş harcadım. Siz benim gibi hatalar yapmayın. Bekle ben bunu da dönüştüreceğim. Aa, Kar doksan sekize niye dönüştürmedim? Allah'ım yine M dört verdi ya. <laughs> Delireceğim. Abi şu oyunda verdiğini geri vermesin ya. Bu ne? A K. A K'de M on altı verme riski çok yüksek. Aa çok mantıklı lan. Dur be. Ben şimdi şu dört x'lerden birini alsam. Kar doksan sekiz alsam. dört x'i altıya çevirsem. Abi beyin bedava ya. Çok mantıklı bir iş. Şu an Groza'm da var zaten. Uzatılmış. Heh. Şimdi ben şu mini veya S K S vermezsen çok sevinirim oyun. Çek karı. Yani kar doksan sekizi. M dört ve adam geldi.
Dürbünsüz. Tekrar. Hiçbir şey olmadı. Allah rızası için A V M ya da M yirmi dört. A V M! Of of! <laughs> A V M çıktı ya. Bunu riske atıp M K mı? A U G mu? Ya risk atmayacağım. Şimdi şu dört x'lerden birini çektik mi? Onu da dönüştürdük mü? Şunları at. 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 Attım. Heh. Şöyle. Bir malzeme bir daha tarayalım. Çünkü dört x alacağım. Sonra dört x'i dönüştüreceğim. Hadi dört x'lerim nerede benim? Evet, gösterdiğin. Sağ ol. Nerede? Şırıngayı da alırım. Şurada değil mi dört x? Adam sıkıyor bu arada. Bekle kardeşim, ben şu dört x'imi sekiz mekiz yaparsam sevinirim. Gel. Gel. sekiz ver. sekiz ver bak Allah rızası için. Yes. Şunu al. Ola dursun. At şunu. Şunu da at. Şunu da at. Lazer kalsın. Aa dur lan. Şuraya uzatılmış attım ya ben. Şunu alayım. Bak. Ah. Hey, bunu dönüştüremiyordum değil mi? Evet, dönüştüremiyormuşuz. A V M'nin şeyini çevirirse diye. Arkadaşlar e, okuldan şeyle çıkacağım. <laughs> Evet, kancam yokmuş, o biraz kötü oldu. A V M Groza ile çıkacağım. Çok iyi bir lootum var şöyle. Birileri var. Şu yelek kaskı da dönüştürebiliyoruz mu? Hayır. Bakalım. Aha yine. A V M denemesi. Denesem mi lan? Bir daha deneyeceğim. Diyeceğim de gözükmüyor. A V M aşağı iniyor, gördünüz mü? Evet, denemeyin. E eksi bir. Anam. Oğlum şu adam sanıp duruyor mu ya? Kaç tane araba geldi? Abicim insan bir A V M sesini duyar. Bir gaza gelir değil mi? Gaza gelir, ben bu A V M'yi alırım neler yaparım der.
Ben çok açım. Vurulma ihtimalim çok yüksek. Çünkü sağ var, sol var, üst var. Ben burada hakim kalıp burayı benim olsa bir tane okulum olmuş olur. <laughs> Şimdi kardeşim siz nereden sıktınız? Pardon. Kapınız kapalı. Bekle, benim kaç param? Oha, dokuz liram mı? Nasıl ya? Bombayı dönüştürebiliyor muyum? Evet ama yapmayacağım. A V M? Hayır. M K. Grozami. Bir de susturucu bulursam. Bekle. Ağız.
I need a muzzle.
Ayrım ağız. Hocam nereden sıktığınızı öğrensem. Yani biliyorum da evin arkasından bir çıksanız. Sonra şu taraf vardı, bir dağa bakalım. Dağdan bir ses yok. Şura vardı, orada da yok. A-, A V M vermişsin, dönüştürüp daha çok A V M vermişse alabilir miyim? Bakalım. Ya bir daha M yirmi dört bulup. M yirmi dört bulup A V M'ye dönüştürsem var ya. A-, M yirmi dördü A M R'ye dön-, A M R, A V M'ye dönüştürürsem çok iyi olur. kırk mermi, riske atma. Aa, gördüm vallahi. Hadi bir göster, hadi bir göster, hadi bir göster. Savaş var orada bir. Araba çağırmış. Şurası daha iyi. Aa, beni gördü mü? Burada o bir olduğunu biliyor. Hay ay ay, adam hadi göster ya. Bak da kaç saattir bir A birleşim varmış, yine de iyi. Bak şu an vurulursam çok fena sinirleneceğim. Çünkü A V M Groza. Hadi bir. Araba görüş açımda olsa var. Çok iyi olacak. Hayır, baktan görebiliyorum. Bir daha araba çağırdınız lan, ne yaptınız? Aa, gördüm. Bir saniye.
Aa, mumyaya öldüm ya. Evet arkadaşlar, mumyaya öldüm maskaralı birine. A V M mi aldılar ya? A V M mi aldılar? Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Şu mumyalı şahısları öldüm. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bye.